Evet arkadaşlar, Ecem'le Efe benden mısır bekliyorlar. Barbie'nin evinde akşam sefası yapacaklar. Geldim. Tamam, bir dakika vereceğim.
Kucağıma gel.
Şöyle ışıklandırdık. Çok güzel oldu.
Ben yaptım size.
Tamam, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Ecem, bir tanesini sen alır mısın anneciğim?
Bir tanesini.
Yardım et bana. Evet. Heh.
Ben mi yaptım size?
Tamam, yiyin bakalım. Çok güzel. Beğendiniz mi?
Evet. Benim kocaman bir çıkar kururum.
Çok güzel. Ecem bak şimdi sana ne göstereceğim bak şimdi. Neredeydi bizim kalpler, yıldızlar? Bak. Aa, buradan şu yıldızla bak kestik mi? Bak her taraftan ışık çıkıyor, görüyor musun?
Şu küçük abi de tam
Hangi kalp? Göster bakayım bana.
Çıkardım.
Nerede kalp var? Heh, evet. Onu da yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar, böyle ışıklı bir şekilde.
Hep üstümüz şişti.
Şöyle yansıma yapıyor. Şimdi bu ışığı açayım. Size bu halini göstereyim. Tospiklerin. Mısır keyfinizi yerim ben sizin. Afiyet olsun. Beğendin mi Efecik?
Ama
Efe, beğendin mi paşam?
beğendik.
Beğendin mi çiçeğim? Afiyet olsun kuzucuğum. Evimize bakalım ışıklarına. Wow, çok güzel gözüküyor.
Babam yaptı bize.
Evet, çok güzel. Anneye bir el sallar mısınız?
Bye bye.
Efe. Görmedim ama. Efecik el sallar mısın? Paşam. El salla bakayım paşacık. El salla.
Bye bye.
Efecik el sallar mısın? Mısırlarını topluyor. <laughs> Efe, anneye bir el sallar mısın paşam?
Bye bye.
Bay bay çiçeğim. Bir de kardeşin yapsın bakalım. Kardeşin de yapsın bakalım. Efe görmedim. Hani bir anneye öpücük at bakalım paşam. Efe, anneye bir öpücük at bakalım. Heh, anneye bir öpücük at paşam. Efe, anneye bir öpücük at bakalım. At bakayım. Hmm, yap bakalım paşam. Efe, bak böyle. Hmm, yap bakalım anneye. Heh, heh, oh mısır yiyor. Ay mısır yiyorum, keyfimi bozmayın diyor resmen ya. Tamam, teşekkür ederiz. Tamam, teşekkür ederiz.
Anne neyimizi cana?
Afiyet olsun kuzum. Ben de mi geleyim?
Evet.
Tamam, geliyorum anneciğim.
Gel.